Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Rainwoll arabalarını inceleyeceğiz. Burada bir tane 2023 model 6000 kilometrede 480 bin liralık bir fiyata sahip aracımız var. İstanbul Ümraniye'de. Ön çapraz bu şekilde, yandan görünüşü bu şekilde, elektrikli otomatik vites bir aracımız. Yol bilgisayarı bu şekilde. Vites bu şekilde, R geri, N boş, D de ileri, basıp kaldırıp bir vites Range Rover'lardaki gibi. Aracın iç tasarımı güzel diyebilirim. Gördüğünüz gibi gayet şuradaki yamukluk biraz hoşuma gitmedi. Ama renkler ve zevkler tartışılmaz. Buradan bir tane daha Rainwoll'a bakalım. 2023 model sarı renkte bir aracımız, 6100 kilometrede. Fiyatı 619 bin lira, Zonguldak Kozlu'da bulunan bir aracımız. Aracımız sıfır ayarında, gayet hoş, şirin bir araç. Her elektrikli videonun sonunda yaptığım uyarıyı burada da yapacağım. Elektrikli araç alırken en az 20-30 kişiye danışın. En az 20-30 tane forum sitesini gezin. En az 20-30 tane araba inceleyin. En az 20-30 tane video izleyin ki paranız boşa gitmesin. Elektrikli araçlar yeni yeni popüler olmaya başladığı için piyasada birçok dolandırıcı var. Piyasada birçok bilgi kirliliği var. Bu bilgi kirliliklerinden arınmak için bol bol araştırma yapın ki paranız boşa gitmesin. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.